İda'nın gölgesinde Bayramiç. Burası neden hep sessiz? Burası bir ilçe ama sıradan değil. Denizi yok, A V M'si yok, selfie noktası yok. Ama tarihi var, suyu var, toprağı var ve hepsinden önemlisi unutulmuşluğu var. Burası Bayramiç. Kaz Dağları'nın eteğinde, tarihin tam kenarında, gürültünün dışında kalmış bir yer. Soruyla başlayalım. Bir yer bu kadar zenginken neden bu kadar yoksul olur? Bu topraklar yeni değil. Üzerinde yürüdüğün yol altında binlerce yıl taşıyor. Antik çağda burası bir geçişti. Roma'da üretimdi. Bizans'ta suya yakın yaşam. Osmanlı'da tarım ve hayvancılık. Ve her dönemde aynı şey. Üretim var, gösteriş yok. Bayramiç hiçbir zaman vitrin olmadı. Hiçbir zaman gözde olmadı. Ama hep çalıştı. Elma yetiştirdi, zeytin verdi, hayvan baktı. Sorun şu, üreten hep kazandı mı? Hayır. Bayramiç. Adı bile bağırmaz. Bu isim bir fetih hikayesi değil. Bir padişahın adından gelmiyor. Bir zaferden doğmuyor. Bayramiç'i. Yörüklerin bayramda toplandığı yer. Yani burası. Birleşme noktasıydı. İnsanlar buraya gelirdi, sonra dağılırdı. Bugün de aynı. Gençler geliyor, sonra gidiyor. Dağ. Bu dağın bir adı var. Mitolojide bile susulmuş. Kaz Dağları. Antik adıyla İda. Homeros'un tanrıları buraya bakarak karar verdi. Bugün insanlar buraya bakarak kararsız. Bu dağ, suyun kaynağı, toprağın bereketi. Havaya karışan oksijen. Bayramiç'in hayatı bu dağın gölgesinde. Ama gölge daralıyor. Su mu, bakır mı? Şimdi asıl meseleye gelelim. Kaz Dağları'nın altında ne var? Su var, orman var, hayat var. Üstünde ne isteniyor? Maden, ruhsat, kar. Biri diyor ki bu dağlar kalkınacak. Öbürü soruyor. Kimin için? Altın çıkarılır, bakır çıkarılır. Ama su giderse geri gelmez. Soruyu net soralım. Bir ilçe madenle mi yaşar, suyla mı? Bayramiç zeytinyağı coğrafi işaret aldı. Elması marka oldu. Ama köylü hala borçlu. Çünkü mesele ürün değil, mesele sahiplik. Toprak senin olabilir. Ama karar senin değilse orası senin değildir. Folklor konuşur, zeybek ağır oynanır. Çünkü bu dağlarda acele yoktur. Türküler uzun havadır. Çünkü insanlar içine atmayı bilir. Bu folklor sahne için değil, hayatta kalmak için. Ama sahneye çıkmazsan kimse seni duymaz. Sessizlik seçim midir? Şimdi tekrar soralım. Bayramiç neden sessiz? Çünkü konuşmayı sevmiyor mu? Hayır. Çünkü kimse dinlemiyor. Bu ilçe bağırmadı, yürüyüş yapmadı, manşet olmadı ama toprağını verdi. Suyunu korumaya çalıştı, dağını savundu. Son soru burada duruyor. Bir yer sessiz diye yok sayılır mı? Eğer cevap evetse Kaz Dağları sırada. Eğer cevap hayırse Bayramiç hala burada. Sessiz ama ayakta.